Kazanmaya hazır mıyız? Kazanma vakti bebeğim.
Sen neye gülüyorsun koçum? Hıyara bak lafına.
Yo, aklıma bir fıkra gelmiş de B'yi de kimse tutmasın.
Hello, hello.
Allah herifin beşliğini attık lan. Oyunum dondu lan.
Bro, I'm so fucking ill, man.
Sana hasta olup olmadığını sormadık amına koyayım, oyunum öyle. Bu sefer kesin C.
Bir koysa var ya.
Onu vursa kazanmıştık lan.
Soleil.
Biliyorum.
İşte bu kadar diyorum.
Ama Sage kilimi de çalmışlar ya. Kesin Barış da çal. Oğlum seni daha yeni kaldırdım ya.
One shot group.
<laughs>
Cypher dedi ki la bu Omen çok iyi oynadığı için kazandınız dedi. Ben de evet öyle olduğunu söyledim. Clove'a 14 vurmuşum bro.
Giriyorlar.
Geliyorum. Ananı s**. Evet.
Lan Cypher attım diye 50 ile alamıyorum ya.
Para bitti abi. <laughs> Yalan söyle be, yalan söyle be.
Böyle piklemeyecektim. Geç çektim diğer tarafa ya. İkisinde de operatör var lan.
Yerde lollipop vandal var, almadan.
Barış Doyan seri çıktığı yer vardı ya. Orada ben bir çıktım. 3 kişi bana bakıyor.
Yat aşağı amına. Kuşu açacak, kuşu vuracağım, izliyor musunuz?
Vatan abi nasıl hepsini arkaladım?
Sen nasıl bir şeysin ya?
Hepsini ben vurdum. Hepsi, bütün killer SC kaldı.
Barış Doyan hepsini senin şerifinle vurdum.
Hakikaten şehit olduk abi.
<laughs> Kardeşim 50 turdur burada.
Hayır, sana alan yok.
50 turdur burada şeyle oynuyorum. Sarı alacağım.
Sana alan balan yok. Yine Mete yüzünden öldüm.
Oğlum arkada mı geliyor ya?
Yine Mete yüzünden. Mete yüzünden öldüm yine Mete.
Bak yerleştirme iyi oldu. Nasıl vurdum kek?
Çok iyi bro.
Oh! Gel bro. Burası nasıl kaldırdı o? Ne oluyor?
Kenya Cumhurbaşkanı var karşıda. Bunun çalma listesinde Drake var.
Şimdi izleyin. Ben Kilitlendim. Kilitlendim. Bu oyunu 13'e 0 kazanıyoruz.
Abi şaka mısın?
Kanka sen iyi misin ya? Mete sende yok mu la bundan?
Ah en sevdiğim, en sevdiğim.
Ne o ya?
Bu tabancada sende yok mu?
He. Yok kanka. Videoda yok ki.
Ya yazıyor oğlum bu çocuk var ya, bunun arkadaşı falan yok ya. Bu çocuk yalnız amına.
Kim o ya?
Kendimden bahsediyordu bro.
Oğlum ne oluyor lan?
Bekle la beni, bekle la.
Ama nereye atacağım sesi? Senin var ya, sen çok büyük adamsın. Sen çok büyük adamsın. Asil istiyor Sage, asil istiyor.
Nereden biliyor la? Adamlar ne olduğunu şaşırdı bro.
Benim Q çok iyi geldi.
Her şey seninle ilgili olmak zorunda değil aga. Kazanmaktan başka çaremiz yok.
Kim diyordu lan o?
Ben diyorum bro. Ben diyorum la. Bay kanalizasyon ne yapıyor ya?
Q'nu at dene ya.
Kanka iyi denedin.
Kanka çok iyiydi.
Şerif skin'i ya.
Hayatımda gördüğüm en iyi denemeydi bro.
Bak bakalım bir daha sen alabiliyor musun? Batuhan abi bir daha bunu atma, tamam mı?
<laughs>
Bence kavga etmeyin. Abi sen nesin ya?
Helal.
Oo.
Ben bu adama kurban olurum.
Oyunu kazanacağız bro. Kaçarı yok.
Ben bu
Abi sen madem bu adı karakteri böyle oynuyorsun, niye gidiyor başka karakterle oynamaya çalışıyor?
oyunu kazanamazsak var ya.
Onu nasıl aldım?
Beni Bakırköy ruh ve sinir hastalıklarına...
Phantom isteyen varsa özel harekat var.
Ya bir sus be kardeşim.
Sal sal sal.
Duvarı koy ama ben üstünde kalayım bro.
Olsun, bir şey olmaz. Ya.
Her şey benim sorumluluğumda oldu. Çekilin. Bakıyorum.
Canaz. Tamam bir kişi kaldı, kaldırma boş ver.
Bana olmak zorunda bu Japonların benimle alıp veremediği ne ya? Tebrik ederim.
Sen çöz, sen çöz, sen çöz bro. Ultim var, ultim var.
Ya çöz işte, ne fark eder ya.
Abi bu konu hakkında tartışma, bu konu hakkında tartışma çıkmasını hiç istemiyorum.
Oğlum ultisi gelecek be.
Ya Barış da K'ye Cumhurbaşkanı acil vurman gerek.
Kenya Cumhurbaşkanı bro. Orospu.
Aa vurdun.
Harbi vurduk lan.
Ultim var kanka, bu el sende.
Nasıl yara?
Ha öyle mi oluyor bro?
Kanka sen bizimle
Aa. Kanka bunu bilmiyorduk.
bundan haberimiz yoktu Clove. B'de ses var arkadaşlar. B'de giriş var arkadaşlar.
O ok da yedi, canı çok az.
Herkes vurdu.
Abi işte bu kadar. Bu oyun dünyanın en
Herkes vurdu.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
kolay.
Hızlı çöz.
Adam öldü ya. Adam gözleri önünde öldü ya. Ayakta ben mi kaldım? Şimdi izleyin şu oyunu nasıl aldım.
Midi saldım direkt öldü.
ISO, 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 ISO. Önemli ISO. ISO önemli. Vandalında ne var?
Beğendin mi bro?
Bende de beyazı var onun.
Yalan söylüyorsun.
Herkes yağmacı almış ya.
Yalan söylüyorsun.
Bak.
Nasıl herkes yağmacı almış ya?
101.
Duvar mı kurdu ya? Aldın mı?
Aldım aldım. Aldım, başını aldım. Bütün sorumlusu sensin.
Kaç kaç.
Helal Batuhan abi.
Bir an dedim ki Barış Dayan küfür etmeli.
Ya birader.
Bana ne yapacağımı söyle vallahi.
Biter. Bekle açayım.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Sevilip sayılmayı, biraz da şefkat ve aşk istiyorum.
Girersiniz, bok girersiniz.
Cypher'ın amına koydum.
İyi yaptım.
Abi hayatımda oynadığım en kolay round'tu. Ne atıyorsun lan?
Duvara bak ya. Duvara bak. 400 lira duvar mı olur?
Mete ne diyorsun?
Bro 400 liraya duvar mı alır ha? Ben almam daha duvarım var söyleyeyim. Batuhan nerede ya? Batuhan abi nerede?
Müsait değilim, affedersin.
Oğlum bizde kör yok.
De kör mü yok? Ben körüm.
Abi gelip durar mısın? Rica ediyorum.
Aldım abi 4 tane.
Batuhan abi, Batuhan abi bu şerif de hepsini vuruyor ya.
Adam bizi yaktı lan.
Bro.
Ne dedim?
<laughs> Oh be.
Hayatımda oynadığım en kolay oyun. Hayatımda oynadığım en kolay oyun. Hayatımda oynadığım en kolay oyun.
Claw çanta güzelmiş kanka. Falan.
Bro bit pazarından mı aldım bro? Cypher kamerasını duydum burada. Siz de duydunuz mu? Okay.
Ben de duydum.
Sakin ol.
Sakin ol diyor. Kamerayı bilerek vurdum.
Sakinim.
Oğlum adam yaptı. Duvara.
Teşekkür ederim Mete.
Hepsini vurdum.
Kanka nasıl kaldırdım? Kanka nasıl kaldırdım seni?
Rica ederim. Rica ederim.
Sen adamsın. Sen çok büyük adam.
Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs>
Malsın.
Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sağ ol. Sağ ol.
Abi bu reis fena ya.
Gel kanka.
Gözüme bak, gözüme bak, gözüme.
Bro çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Ne demek yine. Ne demek yine. Sıçayım ya.
Batu nereye gidiyor lan?
Helal be.
Demesem, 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 demesem.
Of.
Kazanmaktan çok sıkıldım. Hadi bakalım.
Geçtiğimiz
Abi sus nazar
Şu başı bir 14-12 kaybedelim de ben bunu.
oyunları hatırlamak ister misin?
Birader herkes 10-14 vurursa bir oyunda kazanırız. Nasıl istatistik?
Of. İzliyor musun Mete? Teşekkürler. Kaldırır mısın beni?
<laughs> Bitten dönemeyiz ya. <laughs> Orada bir tuzak kurmuşlar.
Aa, bir de duvarlamış karşıdaki Sage bir de duvarlamış amına.
Dedim. Dur dur. Batuhan abi tek başına çarpışıyor.
Batuhan abin drone'u attı bro.
Drone'u takip ediyor.
Batu aldı abi onu da.
O duvar ne lan? <laughs> Adamlar kalkan koymuş.
Adam var ya siper açmış amına koyayım. Oraya Çanakkale'yi koymuş amına. Batu 3 şeyini de denedi bro.
Ve bunlar gösteriyor ya.
Göstermeyecek ki 10 saniye kuramaz diye.
Aa kaçtı. Korkak tavuk.
Safe at abi, safe at.
Kanka midden vurdun mu? Midden vurdun mu onu? Kanka midden niye vurmadı onu? La kafana gelecek yaptı lan. Kanka onu niye midden vurmadın?
Geldim kanka.
Batu.
Şunu bana ver.
Reis alayım sana bu.
Ya çekilir misiniz?
Çabuk çabuk çabuk.
Kazanmam gereken bir oyun var. Bravo. Adam Japon'u vurdu.
A'ya gidiyor.
Adam Japon'u vurdu. Ben iyi değilim.
Mete büyük sattı ya.
3.
Abi hayatımda oynadığım en kolay oyun.
Adamsın sen. Sen çok
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ya bir dakika sus be kardeşim.
teşekkür ederim hepinize.
Kanka eline sağlık bro.
Bir şey diyeceğim, ben biri daha var sanıyordum.
Elinize sağlık.
Var.
Oyunun bittiğini fark etmedim.
Var. Var.
Neon dışında belki.
Bir nedeni mi var? Bir sebebi mi var? Ara sıra dolu yar. Ara sıra Batu'nun ortalama çatışma skoru da fenaymış.